Merhaba arkadaşlar tekrar. Bu elimde bulunan blok karbonu şöyleydi. Bunu ısıtarak kestim ve şu anda içini çıkarttım. Blok karbonu görüyorsunuz, gerçekten böyle bir toz şeklindeki karbon sıkıştırılmış, blok haline getirilmiş. Dıştan su dışarıdan girip merkezden çıkıyor içeriden. Ben bunu normal granül karbon şekline çevireceğim. Yani kutusunu kullanmış olacağım. Öncelikle kesmeden önce blok karbonu kaynak yapacağım yerleri işaretledim. Kaynağı da tekrar eriterek yapacağım. Şu şekil olacak. Öncesinde buna makyaj temizleme pamuğunu içine koyacağım ki karbon delikleri tıkamasın. Gördünüz. Şimdi buna içerisine karbonumu dolduracağım. Aktif karbonu. Ağzına kadar aktif karbonu doldurdum. Biraz da şöyle baskı uyguladım. Düz olsun diye. Şimdi bunun üzerine bu makyaj temizleme pamuğunu ıslatarak koyacağım. Çünkü kaynak yapacağım için yanmasın. Şu şekil. Tam birebir örtüşüyor. Tam boyutu da oluyor. Gayet şu dışarıda kaldı. Şimdi kaynağımıza geçelim. Bunu böyle yapıyorum. Öncesinde işaretlemiş olduğum kısmı buluyorum ki kaçırmayayım. Şimdi burayı Donmasına müsaade etmeden her iki tarafa da ısıyı uyguluyorum. Eriyik hale geldiğinde yapıştıracağım. Presleyeceğim. Gayet başarılı oldu. Evet arkadaşlar, filtre grubumuzun son hali bu şekilde. Membran filtre kutumuzun içine aktif karbonu doldurdum. Başında ve sonunda makyaj temizleme pamuğuyla yine bir tampon görevi yaptım. Gördü. Burası çift çıkış olduğu için çift çıkışı silikon hortum vasıtasıyla teke düşürdüm buradan. Geldi arkasından tek çıkışa gitti. Buradan geliyor. Tekrar bir aktif karbonumuz var. Granür şekilde. Buraya giriyor. Tekrar buradan granür aktif karbon. Tekrar bu biraz önce yapmış olduğum yine aktif karbonumuz granür. Yine aktif karbon. Bunu da aynı şekilde yaptım. Doldurdum. Bu da post karbon aynı şekilde. Şimdi ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaklaşık 20 santimden, hatta bu biraz daha fazla. 1 metre 20 santimlik bir aktif karbon grubumuz oldu. Buraya da pompamızı yerleştireceğim. Şu anda kargoda geliyor. Yerleştirdikten sonra tekrar bir deneme çekimi yapacağız. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 20 gündür beklediğimiz malum siteden peristaltik pompamız geldi. Güzel, küçük, 12 volt. Başarılı bir pompa. Bunu buraya yerleştireceğiz. Şu şekil. Şimdi ben yerleştirmesini yapayım. Denemesini yaparız hep birlikte.
Benim bu tarz zor vidalamalar için böyle bir şey kullanıyorum. Vidalama motoru yerine matkap kullanıyorum. Ayarını da buradan kısıp en güzeli budur. Hiç boşuna paranızı harcamayın o vidalamalar için. Güçlü bile oldu yani. Belli. Tamamdır. Şimdi elektrik lehimlerini yapalım. Bununla işimiz bitti.
Peristaltik pompamızın elektrik yönü nasıl olacak ona bakacağım. Ona göre bağlantımızı yapacağız. Mavi artı. Mavi artı yönde.
Yeşilde eksi yönde. Şöyle yapalım. Pompamızın lehim işini tamamladıktan sonra şu uçlar biraz düzgün olsun diye silikonla şuraya yapıştıracağım. En azından birazcık düzgün görünür. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi pompamızın bağlantısını yapayım. Şimdi bunun için silikon hortum kullanacağım. Bunun için şöyle bir elimde daha önceden de silikon hortum vardı. Bunu kullanacağım. Çünkü çok keskin dönüşlü oluyor. Şu şekil. Tamamdır. Buraya da yine kısa bir silikon yapacağım. Bunu da yine sabit tutması için şu şekilde. Silikonlar gıdaya uygun biliyorsunuz.
Şu şekilde olacak. Yine bir bu şekilde. Bunu da buraya sabitlemiş olacağım. Şöyle bir şey buldum. Bununla yapacağım bunu. Bunu buraya vidalacağım. Şu şekilde üzerine kapatacağım. Bu şekilde. Şimdi testimize bakalım. Testimizi bu şekilde yapacağım. Suyumuzu buradan alacağız. Filtrelerden geçirip tekrar şu boş kavanoza vereceğiz. Şimdi elektriğimizi verelim. Bakalım çekiyor mu? Çekecek mi? Vakum hareketini görüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Çok az olduğu için buraya damlamaya başladığında videoyu, hatta damlamaya başladı bile. Görüyorsunuz.
Bakalım tam anlamıyla çeksin. Evet arkadaşlar, öncesinde bir içinin havasını aldıktan sonra peristaltik pompamız çalışıyor. Şu anda vakum yapıyor. Bu şekilde olacak. Karbon filtre sistemimiz çalışır durumda arkadaşlar. Bir hızda boşalıyor. Gayet başarılı arkadaşlar. Vakum basıncı da baya baya güçlü. Şunu fark ettim. Basıyoruz. Görüyorsunuz. Baya bir kapatamıyorsunuz bile yani. Emişi bayağı güçlü. Şu an içini boşaltıyorum arkadaşlar. Yani doğal olarak atıyorum 5 litre etil alkol veya 2 litre etil alkolümüz vardı. Süzülecek. Karbon fiberden geçilecek. İçine alırsınız. Bitiminden sonra da devam edebiliyor yani. Dışarıya akıtıyorum. Hala içini boşaltabiliriz yani. Hala gelmeye devam ediyor. Çünkü vakum sistemiyle çalışıyor artık.
Zaten temizlenen kısmı görüyoruz. Emişi. Bu şekilde.